Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hangi burç hangi çayı içmeli videosunu paylaşacağım. İlk olarak Koç burcuyla başlıyorum. Koç burcu kuşburnu çayını içmeli. Neden kuşburnu çayını içmeli? Yorgunluğa iyi geliyor, kaygıyı, tasayı ve yaşanmış olan o stresi vücuttan daha iyi atabilmesi için, kendini daha iyi hissedebilmesi için Koç burcu ne içmesi gerekiyormuş? Tabii ki de kuşburnu çayını içmesi gerekiyormuş. Kuşburnu çok eski zamanlardan beri tıbbi olarak da kullanılan bir bitkimiz olduğu için faydaları da saymakla bitmiyor. Her gün bir kupa bardakta yatmadan önce olabilir, yemekten önce olabilir. Bir bardak kuşburnu çayı tüketirse Koç burçları kendilerini iyi hissedeceklerdir. Evet, ben balık burcu olduğum için şimdi kendi çayımı demleyeceğim. Ben hatmi çiçeği demleyeceğim kendime. Evet, boğa burçları için ada çayı öneriyorum. Neden ada çayı öneriyorum? Boğa burçları biraz boğazlarına düşkün oldukları için yemeği seviyorlar. Yemek yapmayı seviyorlar. O yüzden de sindirim problemi yaşıyorlar. Daha iyi hissedebilmeleri için kendilerini yemekten önce bir bardak ada çayı demleyip içerlerse kendilerini daha iyi hissedeceklerdir. O yüzden boğa burçlarına önerim ada çayı. İkizler Burcu için safran çayını öneriyorum. Safran çayının özelliği stresi azaltıyor, yorgunluğu gideriyor. Kararsız kaldığımız, yani bir şey yapmak istediğimizde net bir sonuç alamadığımızda üzüntü, stres yaşıyoruz. Bunları yaşadığımız zaman da vücutta bir yorgunluk oluşuyor. Bunları giderebilmemiz için bitkisel olarak safran çayını tüketmeniz gerekiyor İkizler Burcu. Evet, Yengeç burçları için ada çayını öneriyorum. Ada çayı kış aylarının vazgeçilmez çaylarından bir tanesi aslında. Strese, yorgunluğa, soğuk algınlığına iyi geldiği biliniyor. Faydaları da saymakla bitmiyor. Hemen hemen hepimizin evinde olan çaylardan bir tanesi. Kışın vazgeçilmez çaylarından bir tanesi ada çayı. İkizler Burcu için tüketmesi gereken çaylardan bir tanesi. Muhakkak her gece yatmadan önce bir bardak, istiyorlarsa limon, bal, tarçın gibi diğer malzemelerimizle de tadını biraz daha değiştirip daha güzel bir tat almalarını sağlayabilirler. Ama benim önerim ada çayını tek tüketmeleri. Evet, aslan burçları için zencefil çayını öneriyoruz. İster taze, ister kurutulmuş, ister toz olarak istediğiniz şekilde tüketebilirsiniz.
Aslan burçları biraz daha böyle asabi, biraz daha sinirli, biraz daha gergin olarak bilinen burçlardan bir tanesi. Onların bu olumsuz yönlerini biraz daha böyle rahatlayıp biraz daha sakinleşmelerini sağlayacak çaylardan bir tanesi de zencefil çayı. Dediğim gibi taze, toz ya da böyle kurutulmuş şekilde istediğiniz şekilde tüketebilirsiniz. İster sabah aç karnına kalktığınız zaman gün boyu kendinizi iyi hissetmek için tüketebilirsiniz. İsterseniz de gece yatmadan önce bir bardak zencefil çayınızı tüketebilirsiniz. Evet, Başak Burcu denince akla gelen çay hangi çay oluyor? Tabii ki de defne yaprağı çayı. Hem kokusuyla hem tadıyla vazgeçilmez çaylarımızdan bir tanesi de baharatlarımızdan diyelim bir tanesi de defne yaprağı. Mutfağımızda çokça tükettiğimiz baharatlardan bir tanesi. Etli yemeklerimizde, balıklı yemeklerimizde güzel bir tat verdiği için sürekli kullanıyoruz bunu mutfağımızda. Ama çay olarak da tükettiğimiz zaman mutluluk verme özelliği var, sakinleştirme özelliği var ve kendinizi iyi hissetme özelliği var. Başak burçları biraz titiz oldukları için başta da dediğimiz gibi biraz gergin oluyorlar. Ama günde bir bardak defne yaprağı çayı tüketirlerse kendilerini daha iyi hissedeceklerdir. Evet, terazi burçları için ise kişniş çayımızı öneriyoruz. Kişnişi birçok yemeğimizde kullanıyoruz. Çorbalarımızda kullanıyoruz. Farklı tat ve aroma verdiğini biliyoruz. Çayını nasıl tüketiyoruz peki? Terazi burçları için tüm tüm olan kişniş tohumlarımızı eziyoruz. Ezdikten sonra kaynamış suda 10 dakika demleyip ondan sonra tüketiyoruz. Sakinlik veriyor, gerginliği azaltıyor. Stresten, yorgunluktan, artık böyle bir bıkkınlık gelmiş olan vücudunuzdaki o ağırlıktan daha hızlı bir şekilde arınmanızı, daha hızlı bir şekilde kendinizi iyi hissetmenizi sağlıyor. Sizler için de gün içerisinde istediğiniz saatte ama aç karnına bir bardak kişniş çayını tüketmeniz iyi gelecektir. Dediğim gibi kişnişleri önce eziyoruz, aromasını çıkartıyoruz. Ondan sonra kaynamış suda 10 dakika demliyoruz. Evet, karabaş otu. Hangi burç için? Tabii ki de akrep burcu için. Karabaş otu ne işe yarıyor? Akrep burçları biraz daha gergin, biraz daha sinirli olarak biliniyor. Sinirlendiği zaman ya da haksızlığa geldiği zaman kendisini bile sokabildiği söyleniyor. O yüzden de karabaş otu çok hızlı bir şekilde sakinleştiren, sinirleri, o öfkeyi yatıştırabilen çaylardan bir tanesi. Karabaş otunu günde bir defa olabilir, iki defa olabilir. Biri sabah, biri gece yatmadan önce olabilir. Günde iki defa tüketebilirsiniz. Çünkü akrep burçlarına bir bardak fayda etmeyecek diye düşünüyorum. Günde iki bardak tüketebilirsiniz. Sinirinizi, gerginliğinizi, yorgunluğunuzu, stresini hepsini atacaktır.
Evet, yay burçları için tabii ki de neyi öneriyorum? Kekik çayını öneriyorum. Neden kekik çayını öneriyorum yay burçlarına? Malum böyle kötü bir süreçten geçiyoruz şu anda. Yay burçları da özgürlüğüne düşkün, gezmeyi seven, alışverişi seven, pek böyle bir kapalı alanda durabilecek burçlardan birisi değil. O yüzden de artık bir fanus gibi kapatıldık. Hiçbir şey yapamıyoruz, her şeyden korkuyoruz. O yüzden de yay burçları biraz kendilerini sıkıştırılmış böyle hiçbir şey yapamıyormuş gibi hissedebiliyorlar. O yüzden de onlara kekik çayını öneriyorum. Biraz daha rahatlayacaklar. Biraz daha olumsuz düşüncelerinden, yapamadıklarından, kaygılarından, sıkılmış olan ruhlarından arınacaklar. Kekik çayı onlara çok iyi gelecektir. Günde bir bardak 10 dakika demlenmiş kekik çayınızı içebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Evet, Oğlak burçları için reyhan çayını öneriyorum. Neden? Oğlak burçları biraz aksi, inat, kibirli olabiliyor. Bu huylarından kaynaklı karşı tarafa, yani ailesi olabilir, eşi olabilir, sevgilisi olabilir, biraz böyle agresif davranabiliyorlar. Dediğim dedik olacak gibi. Ama reyhan çayını günde bir bardak tüketirlerse kendilerini daha sakin, daha zinde ve daha olumlu düşüncelerle karşısındaki kişilere daha olumlu yaklaşarak, daha ılımlı yaklaşarak sakin bir hal almış olacaklar. O yüzden Oğlak burçları günde bir defa reyhan çayını tüketebilirler. Evet, benim kova burçlarına çay önerim biberiye çayı. Biberiye çayı kova burçlarına çok iyi gelecektir. Hafızayı güçlendiriyor, kan basıncını düzenliyor. Kan basıncı düzeldiği zaman stres, yorgunluk, halsizlik gibi durumlardan uzaklaşmış oluyorlar. Biberiye çayı birçok şeye faydası var. Yani bunlar saymakla bitmeyecek kadar çok biberiyenin faydası. Yani birçok şeyde kullanıyoruz. Güzel kokusu, güzel aromasıyla hepimizin evinde olan bir çay. Yetiştirmesi de çok kolay biberiye çayını. O yüzden kova burçları günde bir defa aç karnına biberiye çayını tüketirlerse kendilerini daha iyi hissedecekler. Evet, şimdi balık burcuna geçtik. Balık burçları için hatmi çiçeği çayı öneriyorum. Videomuzun başında da beraber demlemiş olduğumuz hatmi çiçeği çayı. Balık burçlarını biraz daha böyle içine kapanık, biraz daha duygusal olarak biliyoruz. Kendilerini fazla ifade edemiyorlar. Bu yüzden de hatmi çayı çiçeği onlara biraz daha enerji verecek, biraz daha böyle kan basınçlarını dengeleyecek, biraz daha kendilerini ifade etmelerini sağlayacak, o özgüvenin gelmesini ve kendilerini ifade etme özelliklerini ortaya çıkartacak olan çaylardan birisi. Enerjisi yüksek bir çay. O yüzden ne yapıyor? Balık burçları da hatmi çiçeği çayı tüketiyor. Şimdiden bütün burçlarımıza afiyet olsun.
Ben de demlemiş olduğum hatmi çiçeği çayımı şu anda içmek için hazırlıyorum. Sizler de hazırladıysanız afiyet olsun sizlere de. Görüşmek üzere diğer videomuzda.